Evet, çek beni. 9 değil mi bugün ayın?
Evet.
9 Haziran 2023 saat 19.06 Celal Bayar yani Piknik bahçesine geldik. Ama yoğun yağmur yağışından dolayı şu anda çok keyifli bir ortam ama ilginç oldu. İlk defa geliyoruz bu bahçeye bu sene. Ve herkes de şu anda yağmurdan etkilendi. Evet, 9 Haziran 2023.
Bugün de oyun alanına gidecektik ama yağmur yüzünden
2023 Cuma günü saat 19.06. Şu anda yağmurun etkisiyle herkes bayağı bir şeye uğradı. Dolayısıyla piknik havası pek olmamış oldu gerçi. Bugün Durucuğumun maalesef babası Ankara'da ameliyat oldu. Fatma kızım da, Işıl kızımın da onlar buradalar. Annesi babası Ankara'da ameliyatta olduğu için o yüzden gidemediler. Hadi nerede kaldı hani geliyor gibi? Hani?
Vipa çok yağmur yağıyor.